Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanal videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yanımda Dex var ama o oynamıyor. Doğru mudur?
Evet, doğrudur. Neden? Çünkü birazdan benim sunucumu açıyorum. Diyorum ki video çekmek şimdi olmaz. Minecraft sunucumu açtığımda gelirsin, açarsın diyorum. Ama dinlemiyor. Sürüm ne? Yine beri için.
Sürüm 1.21.4.
TMM BBM. Arkadaşlar var ya benim sunucu.
Arkadaşlar ben bu arada profil resmimi değiştirdim. Hatta arkadaşım da değiştirdi. Güzel olmuş mu sizce?
Arkadaşlar şimdi size bir tane duyuruda bulunacağım. Sözünü kestim. Arkadaşlar CraftRise'a gelip ya da YouTube kanalımıza sponsorlu olabilirsiniz arkadaşlar bize. Yani chatten bana yazın abi ben sponsorlu olmak istiyorum diye. Yazın. Ama benim kanalımdan da Asil'in kanalından da. Emine Bey'in şeyi neydi?
Mineberry mi?
Hayır. Evet, Mine Bey'in.
IP'si mi?
Evet.
Sende yok mu?
Yok. Ben silinde yaşa.
Oğlum Mineberry, oğlum ben sana attım ki zaten. Bam bam bam.
Oğlum bir daha yok atma söyle.
Oğlum ben de bilmiyorum ki.
Oyna. Mine.
www.
Tövbe.
Hayır söyleyeceğim ben sana. Www W
W. Evet.
Mineberry M'si büyük.
Nokta koyayım mı?
Hayır.
Nokta bu koyayım mı?
Evet. Www nokta
Mine Berry.
ha, bak www nokta M'si büyük my B'si büyük iki tane R ile R.
Tamam bu kadar mı?
Hayır nokta org. Org. Gu. Org.
ORG.
Evet. Butterfly'la
Sen manyak mısın ya? Dur bekle.
ne oldu ki?
Mine.
Yanlış mı?
İp yanlış. Ha tamam buldum.
Oy! Baba Pro.
Matu.
Neyde oynuyorsun? Ay.
Fireball oynuyorum.
Bekle şimdi, bekle, ben geleceğim.
Sevmez baba. Başbakan gibi yoldayım sadece takım elbiselerim baba. Jet baba. Arkamda tek baba. Uçsa dünyada uzaya doğru. Olsa yaz bittiğinde güzel açar. Benim sakın ya.
Uçuyorum oğlum. Tamam, PvP mi açacağız?
Bekle ben sana atayım. Çok sevdiğim bir şey.
Hayır, ben sana açacağım.
At.
Skywars.
Evet, Skywars.
Hemen açacağız.
Matruşka
Başladı mı ya?
Tabii.
Çok erken başlamış ya. Uf.
Hayırdır? Tamam, ben direkt ortadayım.
Ha öyle mi? Ortayı topladım.
Yes, öyle.
Ortayı topladım.
Yes, öyle. Yes, öyle. Yes, öyle.
Ölmem ki ben.
Öleceğiz ki.
Ya oğlum ben orada kılıç bulmuştum. Kılıcı koymayı unuttum.
Yes. Tamam. Biz sana tekrar duel atalım. Hem de Sky Wars. Çok güzel, eğlenceli değil mi ya? Skywars duel attım, kabul et.
Ay. Hubu.
Hubu. Hubu.
<laughs>
Hubu. Hubu. Attım Skywars duel hadi.
Bekle. Bir daha at bakayım. Tamam.
Ben de şey savaştım. Boğazımda kalsın, boğazımda kalsın. Verdiğin euroları söyle, söyle. Verdiğin dolar. Arkadaşlar bu arada ben kesinlikle makro kullanmıyorum. Hele özellikle Mineberry'de.
Zaten arkadaşlar bir kez kullanmıştı, banlanmıştı.
Harbiden. Kanka, where are you? Ay!
Gelme ya.
Uy!
Oğlum dur bir ya. Dur bir ya.
Tek yedi. Tek yedi, tek yedi.
Bekle, ben atacağım, ben atacağım, ben atacağım, ben atacağım.
Ez.
Atma.
Ez. Ez.
Atma sakın.
Tamam. Matruşka Liza. Matruş, matruşka Liza. Fireball mı? Gel seni tokatlayayım Fireball'da gel. Skin nasıl?
Sen bittin.
Matruşka
Benimkisi neden ikili atıyor?
Makro açık olduğundandır.
Hayır. Evet lan, makroyu açık unutmuşum.
<laughs>
Craft Rise'de oynuyorken.
Beyin bedava.
Nereden geleceksin lan? Hoppala.
Kolay gelsin. Ya kanka, atacağım Fireball'ın yerine tüküreyim ya.
Oldu mu? Oldu mu?
Evet, tam üstüme geldi Fireball.
<laughs> Sonunda başarabildim yaptığım şeyi.
Sen buna mı çalışıyordun?
Evet.
Çok güzelmiş.
Seni öldürmek için.
Ben bunu ananı
Ya! Oy, düşmedim.
yanlış yere atladım.
O kadar proyum ki işte. İnşallah banlanmam ha.
Matruşka viza
Arkadaşlar bu arada sizi benim açtığım sunucuya da davet edeceğim. Asil size...
Matruşka viza.
Bir sus artık ama. Asil size ipini atar.
Şimdi ben bir tane şarkı çalacağım da telif yemesin diye. Matruşka.
Tüh ya, ölmüyormuş. Ölüyor çocuk mod.
Sen ilk önce beni kır.
Ben seni bir kez öldürdüm lan.
Tamam kardeşim.
Yo, 0 kez öldürmüşüm. Bir tane ateş topuyla öldürdüm. Onu da saymamış. Yine düştüm.
Sen ezik.
Sen sanki değilsin yahu.
Matruşka.
Sus artık.
Kendini ezik olarak kabul etti ezik. Ya düşün artık bana.
Ben de düştüm oğlum.
<laughs> Kanka bizim oynayışımız şaka.
Çok şaka.
Bak.
Oy, yaptığımı görmeliydin.
Görmedim.
Görmeliydin ama.
Yo, neden?
Ya düştüm ya. Çok güzel bir hareket yapmıştım. Gelme lan.
Tam düşmedi, perfect. Oo! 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 Gel sen.
Onu kıramayacaksın.
Oynayın lan. Oynayın nasıl değil?
Ah! Hileyi kapa.
Ay ne ay ne?
Lan nasıl?
2,5 kalp. 2,5 kalp.
2,5 kalp.
Otomatik vurmaya başladı benimkisi.
Hile mi açtın? Hayırdır?
Hayır.
Evet, hile açmışsın. Kara köfte.
Ya biz sus ya. Sen sanki açmadan Allah Allah.
Matruşka biza.
Oy.
Ne oldu? Öleceğim mi?
Ya evet öleceğim ya. Canım çok az. Oh my god.
Sal beni. Abi şaka. Gel. Yes! Easy!
Bu bekle.
Easy! Easy. Ne kadar olmuş? Daha 9 dakika olmuş. Kanka çok iyisin ya. Çok eziksin ya.
Hem de çok iyiyim ya.
Çok eziksin.
Az önce ben makro açmıştım ya, blok makrosu.
Evet.
Ben de diyorum ki neden ben bu kadar hızlı blok yiyorum? Bekle dur, başka bir şey açacağım.
Kristal büyük.
Ben bunda geliştim ha.
Abi.
Makroyu kapat.
Makro yok. Totemin patladı. Sen neredesin lan? Aldım ben. Sunucu açılıyor.
Aa, sunucu açıldı.
Açılmadı.
Açılıyor işte ben.
Eziksin. Ezbin.
Ben çıktım.
Kolay. Kolay.
Sen niye onay veriyorsun lan? Benim sunucu.
Kolay. Kolay.
Şimdi ben şu hileli Minecraft'tan bir çıkam.
Hile değil.
Hileyle girmiştim aslında. Bak ben orada ben RC açmıştım. Onda 10 yapmıştım. Duyuyor musun? Onda 10 yapmıştım. Sonra otomatik vurmaya başladı. Ben de 6.5'a aldım. O yüzden artık sana vuramamaya başladım. Bot gibi.
Sen botsun harbiden ya.
Sen sanki değilsin bak. Hileyle şimdi gireceğim, öyle bir öldüreceğim.
Görüşürüz arkadaşlar.